Sevgili izleyicilerimiz, Köyden Köye programınızdan hepinize merhabalar. Bu bölümden itibaren zaman zaman sizlere Karadeniz bölgesinde yer alan ve çoğunuzun belki de tanımadığı beldelerimizi de bu ekranlar aracılığıyla tanıtmaya çalışacağız. O çalışmalarımızdan birini bugün yapıyoruz efendim. Şu anda Giresun'un Eynesil ilçesine bağlı Ören beldesinde bulunuyoruz. Beni dahi çok şaşırtan harikulade bir yer burası. Masal diyarı gibi. Hakikaten çok güzel bir beldemiz, çok şirin bir beldemiz. Henüz daha yeni geldik. Sizler için hep beraber dolaşacağız ve ekranlarınıza bu güzel beldeyi en güzel şekilde taşımaya çalışacağız. Eğer bize katılırsanız efendim. Haydi bakalım.
Bir yörenin güzelliği bazen o yöreyi yaşam alanı olarak seçmek için ne yazık ki yeterli olmuyor sevgili izleyicilerimiz. Ören de bu bağlamda oldukça göç vermiş bölgelerimizden biri. Bir zamanlar 5830 olan nüfus verdiği göçlerle oldukça aşağılara düşmüş. Yadsınamaz Türkiye gerçeği olan yanlış politikalar göç olgusunu tetikleyerek günümüzde yaşanan tabloyu çıkarıyor karşımıza. Bu gerçek tarihler boyu yaşanıyor. Karadeniz bölgesi ise göçten en çok etkilenen yörelerimizden biri ne yazık ki. Ancak Örenliler yaz başlarından itibaren beldelerine gelerek tüm yıl boyunca yaşadıkları o büyük yorgunluğu üzerlerinden atmaya çalışıyorlar. Bu dönüşlerin diğer adı ise sevgi ve bağlılık.
Tarihi kayıtlarda çok geniş bir bilgi olmamakla birlikte şu veriler mevcut. Eynesil Ören köyündeki Aşağı Ören Camii köyün en eski yapılarındandır. Kilise Tepesi denilen mevkide Mustafaoğlu Osman Efendi tarafından 1884 yılında Aşağı Ören Camii adıyla bir mabed inşa edildiği anlaşılmaktadır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk dede.
Sefa geldiniz.
Efendim, Ören beldesinin en yaşlı insanıyla birlikteyiz. Ahmet Dede tam 100 yaşında. Dede.